Çocuklar, Yusuf çok hastalanmış. Anneciğim Yusuf. Senin yüzünde bir şeyler çıkmış. Aa, su çiçeği çıkmış senin yüzünde Yusuf.
Evet.
Anneciğim, yüzünde su çiçeği çıkmış. Baksana. Aa, çocuklar bakın.
Bak.
Oğlumun yüzünde su çiçeği çıkmış. Yusuf'un ateşini ölçelim. Dur çocuklar, bakalım Yusuf'un ateşine. Çocuklar, Yusuf'un ateşine bakalım mı şimdi biz? Dur bakalım. Aa, çocuklar Yusuf'un ateşi de çıkmış. Bakın, bakın, bakın. Çocuğu Yusuf'un ateşi de çıkmış çocuklar. Aa, benim oğlumun ateşi de çıkmış. Oğluma şimdi burun spreyi verelim. Değil mi Yusuf? Sana burun spreyi verelim. Kalk anneciğim bakayım, kalk. Kalk oğlum, kalk kalk. Burun spreyi sık bakayım annem burnuna. Ay oğlum benim. Şimdi iyileşecek benim oğlum. Şimdi de ateş düşürücü verelim oğluma. Gel gel anneciğim, gel gel. Yusuf.
Bakın.
Bakayım. Aa, oğlumun ne kadar da çıkmış.
Ama yine de düzeltebiliyorum.
Evet.
Bak düzelttim.
Tamam aşkım. Yusuf. Yusuf, acıyor mu yüzün annem?
Evet.
Yusuf'un yüzü acıyormuş çocuklar. Şimdi ona ateş düşürücü vereceğim. Çabucak iyileşecek. Al anneciğim, al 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 al. Aferin benim oğluma. Bak bak bak. Çocuklar, bundan verdim Yusuf'a. Şimdi iyileşecek Yusuf. Değil mi aşkım, iyileşeceksin.
Evet.
Çocuklar, Yusuf'a ateş düşürücü verdim. Yusuf şimdi çok güzel oldu. Bak yüzündekiler geçti. Anneciğim şimdi ölç ateşini bakayım hadi. Dur düzelt önce, düzelt. Düzelt önce. Bakayım. Hadi şimdi ölç bakayım. Bakayım. Aa, Yusuf'un ateşi normale düştü. Değil mi aşkım? Yusuf iyileşti çocuklar.
Şimdi ağzımla yapayım.
Yap bakayım. <laughs> Ağzından çıkıyor ateş ama Yusuf.
Evet.
Hoşça kalın çocuklar. Yusuf düzeldi. Görüşürüz. Bay bay. Yusufcuğum.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kapatın. <laughs>